Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin sevilen karakterini canlandıran Kaya'nın, yani Atakan Özkaya'nın muhteşem Instagram paylaşımlarını getirdim. Dizinin sevilen karakterlerinden birbirinden yeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. İşte sevilen oyunculardan biri olan Atakan Özkaya'dan muhteşem paylaşımlar, yepyeni kamera arkası görüntüler getirmeye devam ediyorum. Atakan Özkaya'nın bugünden Instagram paylaşımı geldi. İşte muhteşem bir kare paylaşan oyuncumuzdan yeni paylaşımları, yepyeni set görüntülerini, kamera arkası paylaşımları yayınlamaya devam ediyorum. Bugünkü set çekimlerinden birbirinden yeni kareler ve kamera arkası paylaşımları sizler için anında yayınlamaya devam ediyorum. Uzak Şehir dizisi sizlerin de bildiği gibi Mardin şehrinde çekimlerine devam ediyor. Bu haftaki bölüm en çok Cehennem Deresi'nde çekildi. İşte Cehennem Deresi'nde olaylar yaratıldı. İşte olayların sahnesinden sizler için birbirinden yeni görüntüler iletmeye devam ediyorum. Kamera arkasından gelen muhteşem görüntüleri anında paylaşmaya devam edeceğim. Sizler için yeni paylaşımları anında paylaşmaya devam ederken oyuncularımızın setten paylaşımlarını ve özel hayatlarından yeni paylaşımlarını da yayınlamaya devam ediyorum. Sizler için yeni paylaşımları yayınlamaya devam ederken birbirinden yeni muhteşem kamera arkası görüntüleri ve dizinin yeni karelerini de paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.